وَالْحَافِظُونَ لِحُدُودِ اللّٰهِ Ve Allah'ın hudutlarını muhafaza eden, helallerine riayet eden, haramlarından uzaklaşan kullarım yok mu? وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ Ey Habibim, işte o kullarımı müjdele. Cennetle, lütuf ve ihsanla müjdele. İlla men tâbe ve âmene ve amile salihan. Kim tövbe eder ve salih ameller işlerse فَاُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللّٰهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ. Allah günahlarına tövbe edip salih amellerin günahlarını sevaplara tebdil edecek diyor. Bak ayet Furkan yetmiş. Evet, bu da çok büyük bir müjde değil mi? Yani bu gecenin müjdesi olsun. Yani günah işlemiş, belki elli yıl, altmış yıl günah işlemiş, tövbe etmiş. Allah'a yönelmiş, kolları sıvamış, abdest almış, namaza başlamış, salih amel işlemeye başlamış. Allah günahlarını sevaba çeviriyor. Allahu Ekber. Esad-ı Erbili Kaddesallahu sirrah öyle buyuruyor. Mahşer gününde kulların amel defterleri dağıtıldığı zaman müminlerin amel defterleri sağından verilecek. Kafirlerinki, müşriklerinki, münafıkların solundan suratlarına çarpılacak. Mümin amel defterini alınca bakacak. Bir sürü günahları vardı. İşte o günahlar, şu günahlar, o bir günahlar. Onların hepsi sevaba dönüştürülmüş. Allahu Ekber. Tövbe etmiş çünkü. Salih amellere yönelmiş. O günahlarının tövbeye dönüştürüldüğünü gördüğü zaman diyor Esad-ı Erbili Kaddesallahu sırra şöyle diyecek. Keşke daha fazla günah işleseymişsin diyecek. Subhanallah. Yani oradaki rahmeti görünce, oradaki lütuf, ihsan. Tabii ki biz burada bu düşünceyle yaşamayacağız ama günahlarımıza tövbe edeceğiz. Aslında günahın varlığının büyük günahlar hariç, hariç bir özelliği de bizleri kibirden alıkor. Müstahni olmaktan alıkor. Maalesef günahları az olanların, büyük günah işlememişlerin en çok düştüğü hata kendilerini seçkin ve üstün görmek olmuştur. Ben hiç zina işlemedim, ben hiç günah işlemedim diyerek Allah'a kafa tutmak, günah işleyip tövbe etmekten yani daha tehlikelidir. Günahına tövbe eden müminin hali, günah işlemeyip de kibreden insanın, müminin halinden Allah katında daha kıymetlidir. Buna çok dikkat edelim. Çok dikkat edelim. Onun için hiçbir günahkarı ayıplamayalım.
Hiçbir günahkarı ya kesin cehennem deme hakkımız yok. Ya işte şunlar o kadar günahkar, bunlar bu kadar günahkar, işte biz elhamdülillah melek gibi yaşıyoruz dersen Allah ona tövbe nasip eder. Onu mümin ve muvahhid yapar. Senin de kalbine günahların meylini verir. O kibrinden dolayı. Günahlara daldırır seni. Allah korusun imandan bile çıkabilirsin. Onun için hiçbir günahı küçümsemeyeceğiz ama hiçbir günahı da kınamayacağız. Efendimiz ne buyuruyor? Hiçbir günahkarı kınamayın diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kim günahkarı kınarsa o günahı işlemeden ölmez. Ölmez. Bak, kınadığı başına gelmeden ölmez. Dolayısıyla, dolayısıyla Allah günahkarın günahlarını hasenata tebdil eder. Ve kânallâhu gafûran rahîmâ. Allah çok bağışlayandır.